Herkese hepsibirarada kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Zafer. Bugün arkadaşlar muhteşem bir gün. Neden muhteşem bir gün? Çünkü bizim kanalımız 10K oldu. Sizlerin destekleriniz sayesinde, izlemeleriniz sayesinde. Biz de bu durumda ne yapalım dedik? Bir çekiliş yapalım dedik. 10K olmamızın şerefine. Çekilişle aranızdan seçeceğimiz bir kişiye Sony PlayStation PSN üyelik kartı vereceğiz ve bu kişi 3 ay boyunca pek çok oyundan faydalanabilecek ve oynayabilecek. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Aşağı yorum kısmına katılıyorum diye yazarsanız biz bu kişiler arasından bir kişiyi seçeceğiz ve o kişi bu kartın sahibi olacak. Ve daha sonra biz de bu çekilişle bunu ilan edeceğiz ve aynı yorum kısmına belirteceğiz. Katılmak isteyen arkadaşlar elini çabuk tutsun. Bir hafta sürecek çekiliş ve ardından biz bunu açıklayacağız. Şimdilik bay bay.